E, işimiz zor olur. Arkadaşlar, ilk yarının izahı yok. Oynadığımız kötü oyunun izahı yok. Yani onu bazen izah edemezsiniz. Ve e, futbol sahada oynanan bir oyun ve oynanması gereken bir oyun. İyi oynarsanız kazanırsınız, kötü oynarsanız zaten kaybedersiniz. Biz ilk yarı kötü oynadık, geriye düştük. İkinci yarı iyi oynadık, öne geçtik. Ee, oyuncularımın ikinci yarıki performansından, isteğinden birinci yarı nasıl memnun değilsem ikinci yarıda memnunum. Ee, üçten sonraki e, kaçırdığımız bir iki gol var, daha rahatlayabilirdik ama e, çok şükür maçı üç puanla kapamak önemli. Oyuncularımı kutluyorum. Tabii bu arayı biz e, oyunları ve oyuncuları tekrar e, bir analiz ederek neyi iyi neyi kötü yaptığımızı, neyi doğru neyi yanlış yaptığımızı bu arada tekrar önümüze koyacağız. Kupayla başlayacak olan bu aradan sonraki maç, maçımızdan itibaren sonuna kadar olan bölümü inşallah puan kaybetmeden devam ederiz. Devre arası açıkçası tabii arkadaşlar hepinizi tebrik ederim, çok iyi oynadınız diyecek halimiz yok. Ee, bir, birkaç değişiklik yaptık oyun içinde. Oradan sonra da kendi aramızda klasik bazı şeyler konuştuk. Onlar da iyi hazırlanmışlar ikinci yarıya. Soyunma odamızda olan soyunma odamızda kalsın. Hocalar sosyal medyaya göre takım yapmazlar. En azından ben yapmam yani. Herkesin fikri kendine. Saygı da duyuyorum ama antrenör sayısı da çok fazladır biliyorsunuz. Ülkemizde çok milyondur yani. Ama bu takımın sorumlusu bensem kaybettiğimiz zaman bu sorumluluğu alacak olan da benim. Kazandığımız zaman bütün övgüleri alacak olan da oyunculardır. Ancak kimin ne zaman çıkacağına biz karar veririz. Öyle bir e, yani bakan ona göre davranan bir adam da değilim zaten. Olmaması da gerekir esasında. Ee, çok doğru bir şey bulmuyorum. Şimdi geri dönüşlere esasında Galatasaraylıların alışkın olması lazım. Türkiye'de belki de en çok geri dönüşleri yapan takımdır Galatasaray, Avrupa'da da Türkiye'de de. Özellikle Avrupa'da. Ona rağmen herhalde iki sıfırın Verdiği o e, ne diyelim kızgınlıkla söylemiş olduklarını kabul edelim. Ama baştan sonraya bir beklesinler hepsi. Devre arasına bir girelim. Oyuncularımızla bir sağ salim konuşalım. Bazen oyuncu değiştirmezsiniz, oyunu değiştirirsiniz. Bazen oyuncuyla taktik değişikliği yaparsınız. Bazen oyuncu değiştirmeden sahanın içinde yer değiştirerek taktik değişikliği veya anlayış değişikliğini yapabilirsiniz. Ee, Allah'a şükür, çok şükür mahcup da olmadık. Ee, oradan sonra o yazdıktan sonra tekrar pardon diyorlarsa sorun yok. Demiyorlarsa kötü. Efendim? <laughs> İyi o zaman.
Sayın Trabzonspor Başkanı Ali Ay az evvel Mixzone'da maçın hakeminin takımının ince ince doğradığına dair bir beyanda bulundu. Kendi ifadesiydi.
Hı hı.
Siz maçın hakeminin maça etkisini nasıl yorumluyorsunuz?
Ee, vallahi bu konuda benim genel olarak herhangi bir şey söylediğim pek duyulmadı. Söylediğim zaman da on maçtan başlıyor cezalar zaten. Dolayısıyla e, ben yine e, susma hakkımı kullanacağım. E, ben çünkü maçtan çıktım yeni. Sayın Başkan yukarıdan seyrediyor. Ondan sonra e, ince ince doğrandı mı, kalın kalın mı doğrandı, biz mi doğrandık daha önce? Bunları bilmiyorum. Ben biraz uzak kalmaya çalışıyorum bu işlerden.
Kendine has üslubuyla diyor ki o diyor yukarıdan konuşuyor, ben aşağıdan konuşuyorum.
Çok güzel konuş.
Yukarıdan seyrediyor, ben aşağıdan seyrediyorum.
Çok güzel konuş.
İnce ince mi doğrandı, kalın kalın mı doğrandık, zamanında biz mi doğrandık dedi. Final cümlesini yaptı ve gitti. Ee, Fatih Terim'in açıklaması, Fatih Hoca'nın açıklaması böyle.
Güzel açıklama.
Galatasaray çok doğrandı mı bu sene sizce?
En çok kim doğrandı ya da?
Ha, Galatasaray en çok onu çok o zor.
Şimdi ben Galatasaray'ı bir defa, bir defa çok net hatırlıyorum Galatasaray Konya maçı.
O kadar. Başka aklına geliyor mu?
Bir tane hocam.
Benim hiç iyi başka gelmiyor.
İkinci bir tek tüktür. Yani Galatasaray
Bulursun.
Düşünmem lazım.
hocam bakın Galatasaray çok doğrandı ayrı bir
E bak niye düşünüyorsun?
Demek yok.
şey.
Az.
Galatasaray her takım gibi Galatasaray'ın da aleyhine hatalar olmuştur. Ama bariz Galatasaray'ın aleyhine hatalar oldu mu?
Şu var.
Hatırlamıyorum çok.
Soruyor muyuz?
Yok.
Fatih Hoca'nın, Fatih Hoca'nın şunu söylüyorum.
Yok. Her takıma her takıma hemen hemen aynı.
Sinan, Fatih Hoca'nın çok güzel bir konuşma. Yumuşak, oyuncular, doğranma esprisi güzel.
Harika.
Bir tek şeyde iştirak etmiyorum. Hocanın on maç ceza aldığı Galatasaray Fenerbahçe maçında Galatasaray doğranmadı. Zaten anlaşamadığımız nokta o. Galatasaray Konya maçında kopartıldı bak, doğranmadı.
Doğranmadı hocam ama. Öyle o kadar.
Penaltısı evet.
O kadar.
Evet.
Bu arada e, Çok sevdiğim, çok çok değer verdiğim, e, bütün hakemlerimizi çok severim ama e, Sayın Mustafa Çulcu'yu arkadaşlarımız yaklaşık kırk beş dakikadır arıyor. Telefonu sürekli meşguldü. Muhtemelen, muhte, saygı duyuyorum, muhtemelen e, hakemlerle konuşuyor olabilir. kırk beş dakikadır telefon meşgul. E, şimdi telefonu kapalı. Eğer e, çok saygıdeğer, çok sevdiğim e, Mustafa Hoca eğer müsaitse yayınımıza bağlanabilir. Çok da isteriz.
Ba- nasıl bağlanacak Ertem ya?
Yabancı değil. E, burada kendisiyle
Bağlanmaz ki Ertem.
Ben
konuşabiliriz.
Bağlanamazlar Ertem. Hiç kimse bağlanamaz.
Ertem bak ben açık söyleyeyim, bu yeni seçilen
Yok çünkü ben Mustafa Hoca ile konuştuğumda zamanında çok şeffaf olduğunu zaten biliyoruz.
Bağlanamaz.
E, Muhittin Boşat, Sayın Muhittin Boşat'ın, Sayın Sabri Çelik'in ateşten bir gömlek giydiğini, haftalardır çok güzel işler yaptığını görüyoruz.
öyle evet. İyi de gidiyor. İşler iyi gidiyor.
E, birilerinin yüzünden onlar e, onlar sıkıntı yaşamaması adına, e, hani kamuoyundan yaşamaması adına söylüyorum, yoksa başka türlü ne olabilir?
Bak Ertem. Ertem. Ertem çok kısa çok kısa şunu söyleyeyim.
Bağlanırsa çok sevinirim.
Bu Muhittin Boşat işte e, ne, Sabri, neydi hocam?
Atina'ya gideceğiz.
Sabri Çelik mi?
Sabri Çelik.
Sabri Çelik, Muhittin Boşat, Mustafa Çulcu. Bunlar yeni M H K. İyi de başladılar. İyi de işler iyi gidiyor. Tamam mı? Aslında normalde iyi gidiyordu lig.
Evet.
Son iki üç haftadır ve büyük fahiş hatalar görmedik.
Evet. Evet.
İyi gidiyor. Bence sorun, bak bence sorun şu. Çünkü bundan önceki M H K'nın da şikayetleri bunlardı. Çok dillendirmiyorlardı.
Evet.
Yusuf Noman. Burada büyük hakemler dediğimiz işte Cüneyt Çakır, Fırat Aydınus. İnan bana o kadar havaya girmişler ki M H K'nın bile üstüne çıkmışlar.
Fırat Aydınus otuz gün ceza aldı.
Evet, işte bu, bu yeni gelen M H K hemen otuz gün ceza verdi.
Biz bunu söylemiştik geçen hafta.
O e, yardımcısına ettiği küfürden dolayı.
Evet, evet, evet.
Hani Fırat'mış, Murat'mış gözünün yaşına bakmadı.
Yok yok bakmıyor.
Onun için bu M H K bence biraz şu Cüneyt Akın'ın, e, Cüneyt Çakır'ın da taktım ona.
Sen Cüneyt Arkın'a taktın.
Cüneyt Arkın gibi geliyor bana. Hep böyle film çeviriyor ya. Filmler çeviriyor bu Cüneyt Çakır.
Bak ya.
Öyle abi, film çeviriyor. Bakın size söylüyorum. Açın bunun son beş on yılına bakın. Türkiye Ligi'nde ya düşeni ya şampiyonu bu tayin etmiştir ya. Bunun yaptığı komik hatalar. Yapmayın gözünüzü seveyim ya. Bu adamı bu kadar korumanın bir alemi yok. Korudukça bunlar M H K'nın üstüne çıkıyorlar. Cüneyt Çakır başta, Fırat Aydınus da öyle. Ben bunu bundan önceki M H K'den birkaç hakemle konuştum. Eski hakemle M H K'deki. Onlar söylediler. Bunlarla baş edemiyoruz diye. Almışlar başına gitmişler. Şımarıklık. Şimdi bu yeni gelen M H K ipleri biraz sıkı tutuyormuş. İşte zaten Fırat'a hemen otuz gün bir ay cezayı çaktılar. Eski M H K olsa ona bile veremezdi. Cesaret edemezdi. Lütfen şimdiki M H K'deki arkadaşlara sesleniyorum. Bir Cüneyt Çakır'ı da bir şöyle bir gaz odasına alın bakalım. İçeri bir alın. O var odasından çıkarın. Böyle bir kendi hamama bir sokun onu. Alın bakalım ne, ne derdi ne bu arkadaşın? Ne planlıyor? Kafasında ne, neler var? Bunu bir sorgulayın kardeşim.
Bu adam kafasında bir şeyler var abi.
Evet.
Ben bunu anlamam.
Ne olabilir? Kafada ne olabilir ki?
Bilmiyorum arkadaşım. Ya, yıllarca kafasında ne varsa o. Yıllarca bu işi eyyamla götürdü. Büyük takımlara karşı böyle yap, ip, mip, aman benim sesim çıkmasın öyle götürdü bu işleri.
E peki şimdi şöyle geçmiş dönemde baktığın zaman tamam bu var falan yok.
Bu kadar. Eyyamcının kralıdır ya ben.
Sağda bir de benim anlayamadığım şu var. Yan hakemler en sonuna kadar ya sonuna kadar bekliyor bekliyor offside mı değil mi? Gole atıyorsun ne diyorsun tam sevinirken bugün Onyekuru'yu oldu.
Bekleyin diyorlar.
Bekle. Ne bekleyeceksin ya kaldır sen.
Yani şey, şey, bekleyin diyorlar.
Ya kaldır offside'sa kaldır.
Gör pozisyonu sonuna kadar bekle.
Abi olmaz niye? Bak, bak.
Ama Ahmet yanlış değil mi peki sence?
Anlat, sebe sebebini anlatayım.
Ya anlat hocam.
Bu çok mantıklı. Bir pozisyon offside olduğunu görürsün. otuz santim, kırk santim, yarım metre. Ne diyor FIFA biliyor musun? VAR geldikten sonra. Yol ver, git gol olsun.
Aynen. Bekle sonuna kadar.
Çünkü gol olursa geri dönebiliyorsun. Bir laf vardır. Yeraltı dünyası çok geçerlidir. Mahkemeden dönersin ama imamdan dönemezsin. Bilir misiniz bu lafı? Evet evet.
Bilirim hocam.
Peki. Bırak gol olsun. Gol olduktan sonra offside'ı kaldır. Zaten offside değilse biz golü veririz. Offside'sa zaten haklısın ama ne oluyor? Kalk, bak iki hafta önce büyük bir trajedi izlendi.
Hocam.
Konya Göztepe maçı Konya'da. Ya Göztepe'nin poz karşı karşıya bir hakem bayrak kaldırdı.
Hocam bak.
Tam şeye aykırı, checkliste aykırı yani.
Evet evet.
E, uygulamanın dışında.
Ama hocam bak bazen de hocam bak bir şey hocam hocam bak oradaki pozisyonlar evet mantıklı bırakılsın.
Halbuki offside değil. Tamer Tuna da kudurdu, haklı çocuk.
Fakat bazen şöyle de oluyor, o da çok komik oluyor. Hocam artık o kadar net ki böyle on santim falan değil.
İki metre.
iki metre offside orada bile devam ettiriyorlar.
Kaldır onu.
İkili mücadele, ben sakatlanan oyuncu görüyorum ya.
Peki bir soru sorabilir miyim?
Abi olur mu yani hocam o kadar da yani?
Biraz önce reklama gitmeden önce de söylemiştim.
Bunlar nasıl yana hakem ya?
Başakşehir bundan rahatsız. Fenerbahçe rahatsız, Beşiktaş rahatsız,
Hangisi? Ki neden?
Neden?
Galatasaray rahatsız, Bursa rahatsız, Trabzon rahatsız,
Neden neden? Neden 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 neden?
Neden?
VAR'dan, hakemlerden, e, her şeyden rahatsız, rahatsız, rahatsız. E, bir el, bir el vardı ya, o eli bir getirir misiniz arkadaşlar?
Ertem var olmasa Ertem Ertem var olmasa kan gövdeye götürecek.
Ertemciğim.
Demek ki
Aynen öyle.
Hayır.
neler görülüyor
Ama
Tam tersi.
VAR'da.
işte var var
Tam tersi.
Hocam,
Niye?
yine sıkıntı çıkıyor.
hocam VAR'da hepsi halı altı oluyordu demek ki. Neler oluyormuş? Şimdi bir dakika, sen en basit.
Sebebini söyleyeyim mi?
Roma Porto maçı.
Tamam.
VAR olmasa ne olacak?
Penaltıyı vermeyecek Cüneyt.
Porto Roma.
Porto Roma.
Peki biz
Yani en azından var yani bir derece biraz adaletli adaletli ama hakemler adaletli davranmıyor.
Sinan,
VAR'da
ama hocam
Sinan.
adalet var.
bir dakika hocam.
VAR'ın kendisinde adalet var.
Bir dakika Ertem, o zaman o zaman Ahmet Hoca'nın dediği gibi ise bu offside davasında VAR'daki hakem düğmeye basan VAR'daki hakemse eğer bunu da işte hocanın temin iddia ettiği gibi teknoloji değil de insan yapıyorsa, o düğmeye geç, geç basıyorsa ya da erken basıyorsa VAR'ın ne faydası var?
Evet.
VAR'da manipülasyona açık bir şey.
Ama
Tabii ki.
Bu sisteme
Kullanılabilir bir şey yani.
Tabii ki.
Apocuğum bu sisteme uyacak hakemler yetiştirmek zorundalar.
Buna ben hocam senin dediğin doğru mu?
Yoksa yok.
Vallahi inanmak istemiyorum ya.
Bu ya, ya eski hakemlerle falan bu yürümez. Yeni sistem içinde anladın mı? Yeni hakemler yetiştirecek. Bara başka, sahanın içine başka.
Ya da eski hakemleri koysak Ahmet Çakar gibi.
Ya eski ya eskiden çıkmadan önce.
Değil mi hocam?
Şimdi arkadaşlar, Sevgili Ertem bir görüntü getirdi. Bir el, beş parmağı var. Beş parmağın elinde de ipler var.
Ha. Şey, eski böyle kukla oynatırlar.
Kuklacı, Hacivat'ta Karagöz.
Evet böyle evet.
Şimdi ben gündüz hem Başakşehir Kayseri hem de Galatasaray Bursa maçını seyrettim eşekle.
Ve
Bir daha bunu seyretsem baba diyecek ki bana eşek. Kulakları var ya, güzel gözleri. Baba bu ne diyecek? Eşek bana baba diye hitap eder.
Baba evet.
Gelin şimdi ben size bir öneri. Kendim için bir şey istiyorsam namerdim. Asla yanından geçmem.
Yemin etme hocam, inanırız ya. Niye yemin etmesin?
FIFA protokolünde der ki VAR hakemleri şunlardan olur.
biz inanırız da Türkiye inanır. Evet.
A. Aktif, o seviyede maç yöneten hakemler. Aktif ne demek aktif?
Şimdiki gibi. Şimdiki gibi.
Yani sahada düdük çalar, bir gün içeridesin sahada.
Evet. Ya şimdi yapıldığı gibi.
Şimdi yapıldığı gibi.
Evet.
B. Hakemliği yeni bırakmış. Yeni bırakmış. Bizler değil. Bizler prostat grubuna giriyor. <laughs> Dinozor grubuna giriyor. Dinozor değil. Hakemliği yeni bırakmış. Kim? Hakemliği yeni bırakmış kim var? Bana söyleyin. Yeni yeni. Barış Şimşek mesela.
Deniz Çoban.
Deniz Çoban. Bunlar Süper Lig'de maç yönetmişler uzun yıllar.
Değil mi?
Hakemliği henüz bırakmışlar. Yani çiçeği burnunda. Bunlardan da yapabiliyor. Gelin bir teklif. Gelin.
Prostat, siz prostatlardan olmuyor mu?
Gelin. Gelin. Bak ben size fikir veriyorum. Ben yanınızdan geçmem. Gelin hakemliği bırakmış elemanlardan. Deniz olur, Ali olur, Veli olur, kimse. Bir ekip yapın on beş kişilik. VAR hakemlerini bunlardan oluşturun. Çünkü ne oluyor biliyor musunuz? Bugün Cüneyt, yarın Bülent, öbür gün Fırat. VAR hakemi de şöyle hesap yapıyor. Ulan ben şimdi bu maçta Durdur'u da VAR'a çağırırsam, bu pozisyonda Fenerbahçe'nin aleyhine bir penaltı verilirse, örnek Fırat, Fırat beni bağışla sadece örnek için. Ben haftaya Fenerbahçe maçına çıkarken sıkıntılı çıkarım gibi insanlar, çünkü bakın unutmayın. Hakemlerin cenaze namazı kılınmaz. Hakemler dünyanın yarattığı en büyük şeytanlardır.
<laughs> Doğru vallahi doğru.
Bunu bir eski hakem olarak söylüyorum.
Vallahi doğru.
Bizler şeytanızdır.
Bak.
Bazılarımız şeytan iyidir. Bazılarımız fırıldak şeytandır. Bazılarımız gelberili şeytandır. Bunları açıklarım uzun bir Efendim?
Sen hangisine giriyorsun hocam? Sen hangi kategoriye?
Ona halkım karar versin. Ben iyiyim kötüyüm demem. Hakemlerin umumiyetle hepsinin zekası ortayla çok iyi arasıdır.
Prostatlılar grubu. Evet.
Aptal adamdan hakem olmaz.
Yok olmaz.
Şeytandırlar. Benim kim olduğuma da sen değil, siz değil, Türkiye karar versin.
Peki.
Biz senin olduğunu biliyoruz
Bir de.
Hocam bu arada
hocam.
Evet, bir devam ediyorum.
Sen bizim canımız ciğerimizsin.
Gel Sabri Çelik. Federasyon Başkanı kim şu anda kardeşim Yıldırım Bey'den sonra?
Hüsnü Güreli.
Hüsnü Güreli beyefendi gidiyor hocam.
Hüsnü Bey.
Vekaleten.
Bu işin cılkı çıktı. O kötü söz söylemiyorum, RTÜK müdahale eder. İşin şeyi çıktı.
Deniz Çoban mı? Barış Şimşek mi? Ali mi? Hüseyin mi? Veli mi? Kimse. on on beş kişilik bir ekip yapın. Bunları çok güzel eğitin. Aktif hakemleri var hakem olmaktan kurtarın. Niye? Şimdi Cüneyt'i biz bu akşam burada doğradık. Daha önce Fırat gitti, Bülent Yıldırım gitti, o gitti, bu gitti. Bu çocuklar yarın, şimdi Cüneyt bir daha Bursa'nın başına nasıl çıkar? Ha şunu diyemezsiniz bana. E siz de çok işin üzerine gidiyorsunuz. Bizim işimiz bu. Yanlış bir şey mi söylüyoruz? Biz yanlış bir şey mi söyledik? Olmayan bir şey mi söyledik? E penaltıydı değil deyin o zaman.
Evet.
O zaman o penaltı değilse bir dakika Kayseri'yi yediler hakemler o zaman. Kayseri'nin üç puanı gitti. iki puanı. O zaman Başakşehir'inki de penaltı değil. O zaman Başakşehir'de haksız bir puan aldı. Kayseri'de haksız şekilde iki puan kaybetti manası çıkar. Şimdi gelin eski hakemlerden, hakemliği bırakmış yeni ama eski hakemlerden bir ekip kurun. Ben bak fikri söylüyorum. Yapın bu işi. Teşekkür ederim kardeşim.
Rica ederim. Bu arada hocam e, katır doğurmaz dedin ya, Fas'ta bir mucize olmuş, katır doğurmuş.
Evet. O katır değildir o.
Vallahi katırmış.
Ya olmaz kardeşim.
Yemin ederim katırmış ya.
Bak ben katır uzmanıyımdır.
Rejiden söylediler şimdi.
Eşek ve atları bilirim.
Hocam sen <laughs> tövbe estağfurullah.
Mesela herkes der ki, eşek tabii ki.
Nereden katır uzmanısın hocam ya?
Eşek, herkes der ki at mesela değil mi? Dünyanın en hain hayvanıdır.
Hocam. Aa!
Ata bir gün her gün mesela
Ata laf söyletmem.
At hain olmaz
bir dakika
Vallahi ata laf söyletmem.
hocam.
abi bana atı anlatmayın.
Hocam hocam.
Hocam en önemli ne biliyor musun?
Ne?
Hocam ata laf söyletmem.
En önemli konu ne biliyor musun?
At dünyanın en sadık
Ha, at mı katır mı?
Atı matı, atı falan, atı katırı falan bırakın.
hayvanıdır. Hayır. Abi ata laf söyletmem Sinan.
Abi en önemli ne biliyor musun? Bakın yirmi yedi, yirmi altı yaşında, yirmi sekiz yaşında amatör kümelerde futbolu bırakmış gençler var abiciğim.
Söyle, söyletmem. At ya bu.
Bunlara yüksek maaş verip bunlardan hakem yetiştirelim.
Futbol oynamış olacak.
Futbol oynamış adamların maç yönetsin hakem.
Güzel. Güzel.
Çoğu hakemlere bakın futbol oynamamış.
Güzel.
Çünkü futbolcunun dilini, karakterini bilmiyor hakemler. Futbol oynamış olan hakem futbolcunun ya bugün itiraz ediyor bir pozisyonda çocuk sarı kart görüyor ya.
Tanıyor. Sivilce vardı patladı ne yap?
Mesela bir pozisyonda sayılmayan gol var Onyekuru. Değil mi? Sayılmadı.
Evet.
Formayı çıkar.
Ee,
Evet.
Gösterme abi orada.
Olmaz, göstereceksin.
Gösterme. Pozisyon bir kere sayılmadı.
Ama kural...
Gol değil. Ne ama gol değil.
Fa hayır hayır
Ölü pozisyon o. Ölü.
Abi bir dakika doğru.
hayır.
Ben Sinan abiye kat...
Bir dakika ölü o.
Hocam diyor ki golü vermiyorsun.
Hocam ölü sevinç o.
Golü vermiyorsun o niye?
Golü vermedin.
Doğru.
Gol yok.
Bir,
Çocuk sevindi.
orada zaten offside versen formayı
bir dakika.
Ne
Bir dakika beyler.
çıkarmayacak.
alakası var?
Değil mi? Öyle
Doğru
Var mı bir dakika?
diyorsun.
doğru katılıyorum. Bravo.
Bir dakika.
Tebrik ederim Sinan
Yönet,
Şey diyorsun.
abiciğim.
yönetmelikte var mı?
Aa öp öp öp.
Dur dur.
Var.
Yönetmelikte var mı öyle bir şey acaba?
Var.
Var.
Hayır. O yok. Hayır. Sayılmadı. Gol, formayı çıkardı. Yine de kart göster diye bir madde var mı bakalım?
Hmm.
Bugün aslında var ya, özür.
Ama Sinan şöyle bir şey var. Bir dakika bir dakika.
Pozisyon
Bugün
Var.
sayısı sayılmasın yine sarı kart.
bakın.
Şimdi hakemi çıkar, formayı çıkardı etti.
Yunanistan görüntülerini versenize be.
Hakem offside, offside diye golü vermedi.
Ekrana verelim. Verelim.
Tamam.
Ondan sonra aldığı yerlere falan vuruyor formayı.
Tamam da hayır onu demiyorum.
Ama futbolcu
Hayır,
Siz farkında mısınız?
da
hayır pozisyon yok.
Türk
futbolcu da
Ölü.
futbolu bugün, Türk futbolu bugün direkten dönüyor, farkında mısınız?
Ölü. O, bilmiyorum.
Kayseri'de az kalsın bir facia yaşanacaktı. Yine orada da VAR hakeminin tuhaf uygulamasından dolayı niye?
Dur. Dur. Dur.
Penaltı pozisyondan sonra Maç en az bir dakika oynandı. Ve o bir dakikada bizim Umut, Umut yok mu?
Evet. Evet.
Kayserili Umut.
Umut.
Evet. Gol kaçırdı. Ya Umut golü atsaydı da ne olacak?
Gol atsaydı.
Ne olacaktı hocam?
İptal edecekti, penaltı verecekti.
Abi cevap verin.
Golü iptal edecek.
Gol iptal olacaktı.
Eğer o zaman bakın bunları bak bunları da öğreteceğim size.
Golü iptal edip penaltıyı verecek.
Bunları da öğreteceğim de dinlemiyorsunuz.
Bunları yarın konuşalım mı?
Hayır, on saniye.
Hocam
Penaltıyı görüyorsan VAR hakemi Kayseri maçında. De ki hakeme kes oyunu. Kes oyunu de. Kestir oyunu orta sahada. Penaltı değilse zaten hakem atışıyla başlarsın.
Ne bu komşu ya?
Ya orada Umut golü atsaydı da ne olacaktı?
Bu ne ya?
Yunanistan Süper Ligi'nde bu akşam e, müziği bir alalım.
Evet.
yirmi beşinci hafta komşu
İyi konuştuk.
süper konuşuyorsun.
e, Panathinaikos Olympiakos karşılaşmasının elli üçüncü dakikasında Olympiakos bir sıfır öne geçiyor.
Bugün vermiyorum.
Herkes alınganlık başladı. Benden başladı.
E, ne yapalım hocam?
Hocam
Evet,
Yok ya.
Los Angeles'a Hadi abi iyi geceler.
Sinan abiye, Gökmen abiye, Abdülkerim abiye, Ahmet Hoca'ya teşekkür ediyorum.
Ver.
Programı
Ertem'cim, Los Angeles'a Tahir Ayaz arkadaşımın eşi
tamam.
Versin.
eşi ameliyat olmuş.
Aa, çok geçmiş olsun.
Ağır bir e, hastalık geçirmiş. Buradan e, Diana Ayaz hanımefendiye geçmiş olsun. Sağlık diliyorum.
Ha.
Tahir Ayaz size de geçmiş olsun. Sizi çok seviyorum, öpüyorum.
Ben de müsaade eder misiniz?
Ee, hocam müsaade edersen yüz dört yıl.
Müsaade ederse bir Yeni Zelanda'ya.
Hocam Yeni Zelanda, Yeni Zelanda evet çok önemli. Onu şimdiden sonraya verelim. Müsaade edersen daha önemli bizler için. Yani evet o da çok önemli ama arkaya bakar mısınız?
Tanem söyle. Aa, Çanakkale geçilmez.
yüz dört yıldır Çanakkale yüz dört yıl önce de geçilmedi. Şimdi de geçilmeyecek.